ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI AKSARAY MAHALLESİ'NDE vatandaşlar ve esnafla bir araya geldi. Vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Şerifoğulları, Aksaray Mahallesi Yeni Yaşam Alanı'nda da incelemelerde bulundu.
ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI AKSARAY MAHALLESİ'NDE vatandaşlarla buluştu. Başkan Şerifoğulları Cuma namazını Aksaray Mahallesi'ndeki vatandaşlarla birlikte Aksaray Yeni Camii'de kıldı. Başkan Şerifoğulları namazın ardından vatandaşların sorun ve taleplerini dinledi. Aksaray mahalle sakinlerinin yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Şerifoğulları'na vatandaşlar hizmetleri için teşekkür etti. ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI daha sonra çimento fabrikasının arkasında yer alan ve toplamda 17 bin metrekarelik zemine sahip çamlık alanda mevcuttaki karaçam ağaçlarının korunarak yapılacak olan yeni mesire alanındaki çalışmaları inceledi. ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından alana kauçuk parke ve yürüyüş yolları, kameriyeler, çeşme, barbekü ve oturma üniteleri, spor alanları, çocuk oyun grupları, kum havuzu ve basketbol sahası yapılacak ve Aksaray Mahallesi yeni bir yaşam alanına kavuşmuş olacak. Başkan Şahin Şerifoğulları incelemelerin ardından Aksaray Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek sohbet etti. Başkan Şerifoğulları'na Aksaray Mahalle Muhtarı Özcan Bal da eşlik etti.